Yeşilin de
Aldım ben.
Yeşiller de bizde Erşen abi. Şu an ben onu oyalıyorum.
Kırdım yeşilleri.
Çok iyisin.
var mı?
Aynen.
Helal.
Aynen.
Bize geleni attım. Düştü.
Nasıl lan?
Kırmadın da abi.
Nasıl kırılmadı?
Kırmadın abi.
Nasıl kırılmadı? Açtım ben onun bedini, kırdım. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Yanımda mod ekip var ve bugün bir texture pack'te Bed Wars oynuyoruz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hadi mide uçun, mide mide. Ben de şuradan altınları falan göstereyim. Ne kadar tatlı gözüküyor, ne kadar güzel gözüküyor demirler, altınlar. Yav. Yehey.
Ya.
Yahu. Ben 1016'da olduğum için bana biraz altın ısmarlayayım da set met alayım lan.
Tamam Erşen abi, sen biraz base'de takılacaksın bu el. Çünkü yol mol yapmaya çalışma.
Ay Enstone mu Efe? Hakan? İşte hangisiysen şu anda.
Düştüm.
Yünlere bak. Tahta mı bunlar Efe?
En sona. Evet. En sona tahta.
Oha! Ne kadar güzel. Bu arada Kasinista, yani bizim kayıt sorumlularından kardeşlerimiz, dostlarımız bize bu tekstür pack'i önerdi. Ben de tekstür pack'i indirmek için YouTube'a yazdım. İlker'in ve Semih'in bu tekstür pack'i çektiğini gördüm. İlker'in kanalında, Semih'in kanalında açıklama kısmında etiketlenmiş olarak göreceksiniz. Bu arada Tolga Özdemir'e ve Tolga Edi'ye de abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Ben 3 tane getiriyorum. Sağdan da geldi. Aha sağdan da geldi.
Tamam.
Abi gel.
Kırılıyoruz da kırılıyoruz.
Arkadaşlar
<laughs>
Kapat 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 oğlum.
diamondlara bakın. Ben bununla var ya bak, ben bununla USG oynarım ha. USG, USG. Çok güzel gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar bir boş yapmayın. Şunları alın.
Ben bir 5 tane diamond getirdim bu arada. Size yanlardan bir diamond falan getirin arkadaşlar. Azıcık gelişe gelişe böyle güzel güzel oynayalım hadi.
Ben 3 tane daha base attım bu arada. 6 tane oldu, son 2 tane kaldı.
6 oldu aynen.
Süpersin. Bu arada Tolga, hadi Efe, ikinci Tolga. 5 tane Tolga'mız var. Bir like isteyin lan, gözünüzü seveyim lan.
Arkadaşlar like atmayanlar.
Bence Erşen abi bu video en az 3000 lazım.
3000 lazım.
Bence de. 3 2500 az.
Aynen.
Tamam. Tamam, 2500 de az diyor. Efe ile biz şunu bir karşılayak ya. Efe gel, şunu dövek gel. Atın lan.
Ben söylüyorum o zaman 3100 3210.
<laughs> 3210.
3 2 1.
3303.
Hayır.
Lan yok mu artıran? Ben azıcık PvP yapayım lan.
3210.
Oğlum çok güzel ya.
Al. Hakan al şunları.
Testüre pacık.
Hadi koruyorum ben.
8 lobi var. Ben obsidian'i alıyorum.
Yünler münler de aşırı tatlı ya.
Tamam koruyorum ben.
Bu arada bu tekstür pack'in orijinal sahibinin kanalını da açıklama kısmına koyacağım zaten. Oh yeah. Anam.
Sonra demeyin arkadaşlar.
Oo, Erşen abi makroyu açmışsın.
Ay.
Erşen abi şimdi bunları demeseydin ne diyeceklerdi biliyor musun?
Lan. Heh.
Dexter Black'ı çalmışsın.
Cengi falan diye böyle.
Bunları İlker abiyle Semih abi de çaktı. Niye çalıyor?
<laughs>
<laughs>
Aykut Elmas'ın var. Hep senin dediğin oluyor. Hep senin annen gelip bunu çocuğu şımarttı. Hep senin yüzünden bu böyle oldu. Onun gibi oldu lan.
<laughs> Aynı işte.
<laughs>
Bunları zamanında Semih abiyle İlker abi de çıktı.
<laughs> Uy uy arkadaşlar makroyu kökledim.
Lan ya. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın.
Evet.
Aynen.
Like.
Bu kadar boş yapmamızın şerefine. Bu arada sıfır kusur.
Harbiden lan ne güzel bu. Oo.
Sıfır kusurla oynadım ve Base Obsidian.
Evet.
Base Obsidian.
Ya yemin et Base Obsidian mi lan?
Evet.
Hemen hemen.
Barış mı geldi lan? Barış hoş geldin. Ha Kadir gelmiş.
Kadir.
Kadir hoş geldin. Barış'ı yazdım da o yüzden.
Hoş bulduk.
Anam! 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 Uy içinden geçtim lan.
Ben Blade'im bol olacağım.
Ben vallahi güzel açıyorum makroyu. Arkadaşlar burada emerald'lar falan çok tatlı gözüküyor. Diamond'lar da çok tatlı gözüküyor ya. Bütün bloklar aşırı tatlı. Arkadaşlar bir bitirmeyin de Ender Pearl'e Ender Pearl'e bakak lan. Aa altın elmaya bak.
Tamam ben sana indirtürlük malzeme getireceğim.
Aa altın elmaya bak. Ne kadar tatlı lan.
Hadi kuzen.
Anam. Point.
Erşen abi bence bu pekle bir UHC oynarsın ya.
Eşo dayı.
Ben bu pekte var ya. Heh.
Kaç tane emerald'ın var?
İki tane.
Al o zaman şu 3 taneyi de.
Oh.
Bekle bir tane daha getiriyorum şimdi set çek.
Oh. Oh. Çalma lan. Getir onu buraya.
Evet.
Banlarım. Discord'dan yetki gitti.
Gedik kafana.
GG yetki gidiyor. Alta battım şu anda. Alta battım. Yetkiyi al Discord'dan banla.
<laughs>
Aferin adam alacaksın.
Gedik kafana.
<laughs>
Oğlum onu ver. Yemin ediyorum kafana pastırmayla vururum.
Of yemin ediyorum var ya.
Bastırma.
<laughs> Şırdan gibi kokarsın.
Böyle şılak diye.
Getir. Şılak diye. Getir getir. Tolga.
Erşen abi düştün.
Aa, 5 tane emerald'ım gitti.
Ne?
Onu öldürsenize.
<laughs>
Ne olur onu öldürün ne olur. Aha.
Kendi düştü Erşen abi.
Hayır harbi gitti mi?
He. Oo, kavurma.
<laughs>
Çok güzel gözüküyor lan.
<laughs> Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın.
Sen gülme lan ayı. He, bu videonun şifresi ne olsun biliyor musun? Paint olsun. Yorumlara yazın arkadaşlar.
Ama paint. P E I N T. Paint. Adam öldü lan.
Kazandık mı? Oğlum 3 kill almışım ben. Bir part daha oynayak lan.
Adam öldü lan.
Kaldığımız yerden ikinci partla tam gaz ile devam. Ulan tahtalar falan ne güzel gözüküyor lan.
Aynen bu arada red'e dikkat edelim arkadaşlar.
Ey. Red'e dikkat, tamamdır kardeşim. Şimdi dostlar like'ımızı istedik. Peki videoları izleyenlerin %40'ı izledikten sonra abone olmayı unutuyor böyle eğlenceli bir kanala. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Bak. Bak kırabilirim ha klavyeyi bak. Bak kırarım ben.
Ya Erşen abi onlar uyandıktan sonra böyle serçe parmağını masaya vursunlar.
Abone olun lan falan diye. Masaya yumruk vuracağız. Ne dedin Tolga?
Abone o elim.
O abone olmayanlar var ya, uyandıktan sonra serçe parmağını inşallah masaya vururlar.
Yok oğlum bak, abone olmayanlar geceleyin kalksınlar böyle mutfağa su içmeye gitsinler.
Ne?
Su içmeye giderken terliği giydikleri anda terliğin ıslak olduğunu fark etsinler ve çorapla terliğe bassınlar.
Hayır o abone olmayanlar ne olsun biliyor musun Erşen abi? Canı dondurma çeksin ama sarma çıksın.
Ne sarması? Biber dolması çıksın acı böyle.
<laughs> İki tane getirdim bu arada ben Beyza.
Kapağı olan. Tamamdır.
Çok güzel. Ben bir hızlı rush yaptım da adamlar en son arkada.
<laughs> Oğlum yazılar, bağlantı bölgeleri, şu Wi-Fi bağlantı bölgeleri falan da hep böyle şeyle gözüküyor. Çok tatlı gözüküyor.
Güzel.
Aa biz yeşiliz değil mi lan?
Ne yapıyorsun oğlum?
Sarı geli. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Ben galiba monitöre tükürdüm. Neyse sonra silerim. Oğlum diamondlar... <laughs> Şaka yapıyorum lan.
Biliyorum.
Aldım. Kaç. Ma. Kat. Lana. Rak.
Arkadaşlar merak etmeyin, size bu hayatta şükretmeniz gereken bir şey söyleyeyim mi?
Arkamdan. Heh.
Allah'tan Erşen abinin bir eşyası değilsiniz.
<laughs> Aynen.
Geliyor Efe yolda. Bak at vuruşu yapayım mı?
Helal.
Base savunucusu.
Şimdi Sarlar sürekli bize geliyor. Öyle duydum sanki, değil mi Eşo dayı? Değil mi Eşo dayı?
Ne var?
Sarlar şöyle bir sürekli bize geldiğini duydum. Aa kırdı lan.
Aa, kavurdu.
Erşen abi hop ben de kırdım.
Kavurdu. Aa. Oğlum ne kadar tatlı.
Neredesin Erşen abi?
Baksana ne kadar güzel yapraklar falan. Mitteyim ben. Ben tekstür
Geldim
Hele Mahmut.
pack'i tanıtacağım için böyle pek fazla aksiyona falan da girmiyorum.
abi.
3 kilim var da.
Gerekirse 3.
Sarı da gidiyor.
parti gireriz Eşo dayı, hayırdır yani.
Girerek ya ne olacak sanki ya.
Yani ya.
Bugün eğlenelim.
Ah.
Siz bize bak.
Bugün eğlenelim he. Eğlenelim.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın.
Montajı deden yapıyor zaten değil mi?
Aynen. Ver abi ben yaparım. Sonra render almaz kafayı yerim. Sonra ben thumbnail yaparken bilgisayar gider. Ondan sonra
O zaman Tolga Özdemir'in kanalına abone olun arkadaşlar. Yeter gayrı ya. Çocuk kaç bin abone hedefin lan senin beygir.
10 bin. 5000 de değil bak.
Ay ikisini de ben aldım. İki tane de final kill'im var.
Ama bu kadar nasıl gidiyorum ben ya.
Bir dakika iksirleri alayım. İksir almak istiyorum. Bir öldürmeyin. İksir alacağım. Hayvanlar!
Erşen abi bizi kırıyordu adam, o yüzden öldürdü.
He tamamdır.
Evet.
Üçüncü part bu. Üçüncü part. Dile kolay kardeşim. Haydi bakalım tam gazıyla devam ediyoruz. Çok güzel lan texture pack. Let's go. Dızcı eşi. Oh.
Oo yeşiller hızlı. Hadi bakayım, gel bakayım kardeşim.
Yeşiller hızlı mı?
O ben öldüm. Yeşillere gittim de kapladılar. En son kapladılar.
Tamamdır.
Sıkıntı yok.
Şöyle bir yaptım ben de. Alıyorum geliyorum. Yeşiller ranklı bu arada arkadaşlar. O yüzden onlara gidiyoruz.
Şey biliyor musun? Bu Aykut Elmas'ın oyna hadi oyna sevgilisine davranıyor ya.
Oyna. <laughs> Biliyorum.
<laughs> Aşkım herkese davrandığı gibi davran, tamam mı?
<laughs> Aa düşüyordum. Kaçayım buradan base'ime. Wow, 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 wow. Arkamdan gelenler var. Oğlum bak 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 bak.
Orayı görmedin değil mi Erşen abi?
Bak bak yok gördüm de. Oraya zaten teaser yapacağım.
Yeşiller yandan yol çekiyor.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Oğlum bu yeşilleri alırız lan lütfen arkadaşlar.
Erşen abi sen görünmezlik. Sen görünmezlik al. Yeşiller oynamayı bilmiyor zaten. Sen görünmezlik.
Orada kazma alırsak net kırarız bunları.
Bende var. Gelin.
Tamam.
Geliyorum.
Ah. Neyse tamam.
Gedik sen base'de dur. Gedik sen base'de dur.
Ya bence şey yapalım.
Canlar.
Bir Diamond'a giden, Emerald'a giden olsun.
Yo ben gitmemin sebebi mide getirmeyeyim, en azından gelişemezler diye.
Yeşil geliyor gene bende ama.
Emerald var burada. Bunda emerald var. Bunda emerald var. Ya bu çocukta emerald var ya.
Hangisi?
Şunda emerald alamadım neyse.
İkisi de geldi. Biri yandı.
Skin aldım ben.
Yeşilin de
Yeşiller de bizde Erşen abi. Şu an ben onu oyalıyorum.
Kırdım yeşilleri.
Çok iyisin.
var mı?
Aynen.
Helal.
Aynen.
Bize geleni attım. Düştü.
Nasıl lan?
Kırmadım da abi.
Nasıl kırılmadı?
Kırmadım abi.
Nasıl kırılmadı? Açtım ben onun bedini, kırdım.
Ben de hele diyorum buga mı girdi ne oldu diyorum. Sağa baktım. Sola baktım.
Arkadaşlar hadi yeşillere hep beraber gidiyoruz. Lan kırdım ben orayı.
Allah Allah.
Ben de Diamond'dan geliyorum onlara doğru.
Tamam.
TNT atacağım da.
Gel bırak. Çaprazdan bırak. Ya minicik minicik böyle oynamayı bilen birisi geldi.
Alırız ya, sıkıntı yok.
Hemen patates oldunuz ya.
Abi alırız, sıkıntı yok.
Tolga sen.
Aldım ben iki kişiyi daha aldım ben bu arada.
Tamam ben 2 tane daha getirdim. 4 oldu bu arada. Hadi son 4 tane kaldı, onları da alalım.
Kırılan bir base'ler bunlar. Neye gitmişler?
O zaman karşı rakip abi.
Abi.
Karşı rakip.
Blue'ya gitmişler, Blue'ya.
Aynen. Bizim karşı taraftalar. Tam karşımız olacak.
4 kişi hayatta oğlum bunlar. Elememiz lazım bakın arkadaşlar. 4'ü de Blue'da.
Aynen. Tamam biz ikimiz iyiyiz.
Tolga kanka sen şey yapsana. Buradan bir tane Emerald al base'e götür. Bir tane Emerald sonra o biz.
Biz de topluyorum.
Hadi şu aşağıdakini alalım, aşağıdakini alalım, aşağıdakini alalım.
Tamam.
Aşağıdakinin 4 canı var. Gelseniz aşağıya. Bak ateş topuna bak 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 ne güzel.
Yok gelen.
Bum. Of ne güzel gidiyor lan. Of. Ne güzel lan ateş topu.
Aynen.
Ana.
Alabilirsiniz mi?
Çok iyi.
Oo, bir taşta bir kuş. Tamamdır, güzel.
<laughs>
Yes.
Dur abi, dönen kırıntına vuracağım.
Bu ne abi, hiçbir şey gözükmüyor. Sırf yünleri kıra kıra şu an 2 stek yünüm oldu abi.
Yes, attım adam aşağıya. Oo, 2 emerald.
Breakledim bu arada.
Kaç emerald var şimdi bizim orada?
Süt alsın bir abi. Biri görünmezlik alsın, diğer iki kişi de oyalasın. Bu kadar basit.
Ya işte diamond kazmaya alan sütü alacak ki şeye yakalanmasın, tuzağa yakalanmasın, yavaşlığa mavaşlığa yakalanmasın.
Ben de kazmalar en düşük seviyede. O yüzden ben hiç harcamayayım.
Alacağım alacağım, ben alacağım, sıkıntı yok.
Ben de öyle.
Oo. Arkadaşlar koruma dördümüz an itibariyle hazır. Buyurunuz.
Gedik şimdi bekle.
Of çok iyi ya.
Ha, sen önden git.
Abi çok iyi ya. Şöyle bir yapalım. Heh, koruma 4 oldu. Tamamdır.
Alırız bu arada bunları. Çok mutlu. Biri gitti.
4 koruma 4'sünüz oğlum, alın lan bir zahmet.
Dur dur, beni bilmiyorlar.
Bu da gitti. Bu da gitti. O da gitti. Hadi hadi hadi.
Canınız
GG.
Hadi bakayım.
gitmiyor değil mi? Hayvan gibi.
Hadi bakayım. Abi easy ya. İster de ranklı geçsin ya.
Huu, güzel koordine olduk. Hadi sonradan sonraya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tolga Özdemir'in, Gediğin ve Efe'nin eline <laughs> sağlık.
Like atmayan. Like atmayan. Evet.
Like atmayı, abone olmayı ve şifreyi yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
Vurun masaya.
Bay bay.